Merhaba arkadaşlar. Bugün size eşkenar üçgende yükseklik, kenarortay ve açıortay gösterebileceğimiz bir etkinlik hazırlayacağız. Bunun için önce bir tane verilen uzunlukta doğru çiziyoruz.
Çöp atacağım.
Daha sonra yarıçapı verilen bir çember çiziyoruz. İki tane çember çiziyoruz.
Kayığa koyarım. Kullanırım ben.
Evet. Daha sonra bu iki çemberi kesiştiriyoruz.
Yağ koyuyorum.
Kesiştirdikten sonra ortada bir üçgen oluşması için doğru parçasıyla üçgenimizi çiziyoruz.
Şimdi yağ diye dün akşam diye herhalde bir kayık bir şey vardı. Alem.
Evet, doğru parçasıyla da çizdikten sonra diğerlerini nesneye göster butonunu kapatarak yok ediyoruz. Ve elimizde bir eşkenar üçgenimiz kalmış oluyor. Şimdi bu eşkenar üçgen üzerinde yüksekliklerimizi oluşturalım. Dik doğru yaparak her kenarın yüksekliğini çiziyoruz. Evet, şimdi yüksekliklerimizi belirlemek için doğru parçası çiziyoruz. Evet, B'den de çiziyoruz, C'den de çiziyoruz. Şimdi de açılarımızın doksan derece olduğunu göstereceğiz. Bu yüzden açıya geliyoruz. A'dan gösteriyoruz. A'dan E'ye doksan derece. Şimdi B ve F'nin doksan derece olduğunu, C ve G'nin de doksan derece olduğunu gösterdik. Şimdi de E, F, G noktalarını nesneye göster butonunu kapatarak kaldırıyoruz. Evet. Şimdi de bütün yüksekliklerimizi oluşturmuş olduk. Şimdi işaret kutusuyla beraber bir yükseklik için buton oluşturacağız. Evet, başlığımıza yükseklik yazıyoruz. Şimdi de açılarımızı göstereceğiz teker teker. Ve doğru parçalarımızı göstereceğiz. Yükseklik olan doğru parçalarını. Evet, yükseklik butonumuzu oluşturmuş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi bunun renklerini de değiştireceğiz. Renk ekleyeceğiz ki hepsi ayrı ayrı olsun. Yüksekliğimizi pembe yapalım. Evet, her bir yüksekliğimizi ve açımızı pembe rengiyle değiştiriyoruz.
İşaret kutumuzun da rengini değiştirelim. Belli olsun. Evet, yüksekliğimizi tamamlamış olduk.
Merhaba arkadaşlar. Ee, İlayda Hocam size yükseklik ve eşkenar üçgene, üçgenin çizimini anlattı. Şimdi ben size açıortay ve kenarortayı anlatacağım. Açıortay için ilk önce açıortay e, butonu var. Oradan A'dan B'ye ve C'ye tıklayarak B'den bir açıortay çiziyoruz. Sonra C A B'den tıklayarak A'dan bir tane, A C B'ye tıklayarak da C'den bir tane. Şimdi biz bunları e, kalıcı olması için doğru parçası çizmemiz gerekiyor. Çizelim. A, H, B'den I, C'den de C'den de tekrar çiziyoruz. J. Şimdi gördüğünüz gibi I, H, J oldu. Bunları kaldırmamız lazım. Kaldıralım. Nesneyi gösterden kaldırıyoruz. Şimdi de arkadaşlar açıortayın açılarını göstereceğim. C A H açısı. Sonra H A C, H A B açısı. Sonra A B I açısı. Sonra yine I B C açısı. Sonra A, C ve J açısı. Sonra J, C ve B açısı. Gördüğünüz gibi açıortayları belli ettik. Şimdi bu e, I, H, J'leri kaldıracağım. Nesneyi gösterdim. Kaldırıyoruz. H'yi de kaldıralım. Bunu da kaldırdık. Gördüğünüz gibi açıortayımız tamam. Şöyle açıları göstereyim. otuz, otuz, otuz. Çünkü eşkenar üçgen çizdik. Şimdi arkadaşlar açıortayı işaret kutusuyla göstereceğiz. Buraya açıortay yazıyoruz. Şimdi açıortaydaki açıları seçiyoruz. C A H açısı, H A B, A B I, I B C ve C J B, A C J. Şimdi oradaki doğru parçalarını da işaretleyeceğiz arkadaşlar. C J vardı. Daha sonra A H ve B I. Şimdi arkadaşlar açıortayımızı çizdik gördüğünüz gibi. Şimdi bunları renklendireceğiz. Renklendirmek için taşı butonuna tıklıyorum.
Renk. Bunu da mavi yapıyorum arkadaşlar. Karışmasın diye hepsinin renklerini farklı yapacağız. Evet, bu kenarı da. Sonra açıları da ben renklendiriyorum şu an. Karışmasın diye. Bu açıyı da, B açısını da komple. Evet, şimdi A açısını da yapıyoruz. Son olarak bir tane kaldı. Gördüğünüz gibi bunu da tabii mavi renk yapalım, karışmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın açıortayımız da hazır oldu. Evet arkadaşlar, şimdi de kenar ortayı çizeceğiz. Kenar ortayı çizmek için dik doğrumuzu indiriyoruz. Bu bir kenarı iki eş parçaya ayırıyor. Çiziyoruz. B'den de çiziyoruz. Şimdi bunları doğru parçasıyla sabitlememiz gerekiyor. B'den de sabitliyoruz. Pardon. Şimdi C'den de sabitliyoruz. Tamam. Şimdi biz bu yaptığımız doğru parçaları ikiye ayırmıştık. Bunları isimlendireceğiz. Onun için de uzunluk, uzaklık veya uzunluğa tıklıyoruz. Pardon. A'dan L'ye, sonra L'den C'ye, C'den K'ye, K'den B'ye, B'den M'ye, M'den de A'ya. Biz her kenarı altı yapmıştık. Gördüğünüz gibi üç üç diye ikiye ayrıldı. Bunları gösterelim şöyle. Evet. Şimdi ben bu e, gereksizleri kaldıracağım. Bu doğruyu da kaldıralım. Bu doğruyu da kaldıralım. M'yi, L'yi ve K'yi de kaldırdık. Şimdi de işaret kutusuna gidip kenar ortayımızı göstereceğiz. Ortay yazıyoruz. Kenar ortaylardan C M kenarları alalım ilk önce. A K ve B L vardı. Bir de yaptığımız kenarların uzunluklarını da ekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hepsini etki-, etkileyeceğiz. B M'yi, C K'yi, K B, L C ve M A kaldı. Onu da ekliyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kenar ortaylarımız belli oldu. Şimdi bunların hepsini renklendireceğiz. Renklendiriyoruz.
Renklere tıklayıp bunu da kırmızı yapıyorum arkadaşlar. Kırmızı. Bütün kenarları ve uzunlukları kırmızı yapıyoruz. Bunu da kırmızı yapıyoruz. Evet. Şimdi kenarortay butonumuzu da kırmızı yapıyoruz ki anlaşılır olsun. Gördüğünüz gibi kenarortayımızı da halletmiş olduk. Burada biz eşkenar üçgende yükseklik, açıortay ve kenarortayın aslında hepsinin aynı şey olduğunu göstermek istedik. Gördüğünüz gibi hepsi üst üste geliyor ve aynı anlama geliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Bu kadardı bizim etkinliğimiz.
İyi çalışmalar.